Siz niye fakir gibi çay içiyorsunuz? Pablo, arkadaşlara mojito ikram et. Siysen <laughs> ya, <laughs> mojito. ortaya <laughs> <orkayı> havyarda yaptıram. <laughs> Lan siktir git. Şimdi ben size zenginliği anlatacağım. Para ömrü ömür katıyor. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre zenginler fakirlere oranla 9 yıl daha uzun yaşıyor. İlk fakirlik izler. Fakirliği de mi var bunun? Bir Pringles olmuş 15 lira. Pringles ya cips ya. Lan bu ülkenin yarısı Pringles en son Cemuzan dönemindeydi. <laughs> Onlar araştırmışlar. Bizde ne kadar lazım 4 kişilik bir aile için? 7 bin lira. <laughs> bir de fakir düğünü var bak. Tek. İstanbul'da trafik varmış. Bana ne yaptın? Millet fakir. Cemre'nin şey karantin ben bilmiyorum. Ben fakir bir yerde meydana geldim. Babam bana sürekli oku oğlum. Bizim çektiklerimizi çekme diyordu. Okudum, bankacı oldum. Nezih güzel bir semtte evimi de aldım. Her şey iyi güzel gidiyor derken bir baktım alışveriş bağımlısı olmuşum. Efsane Cuma, Harika Cumartesi, Şahane Pazar filan derken ne kadar kimse o maliplarsa hepsini ele doldurdum. Lambasından prizine, saatinden robot süpürgesine evdeki her şey akıllı olmuştu. Lan bir baktım evdeki tek geri zekalı ben kalmışım. Hayvan gibi maaş alıyorum ama her ay eksideyim. Alışveriş sitelerinin finansal kölesi olmuştum resmen. Bak ben bir asgari ücretle dört tane boğaz bakıyorum. Millet diyor ki asgari ücrete zam gelsin, zam gelsin. Bu ülkede yoksulluk sınırı ne kadar biliyor musun? 8 bin TL. Yani %300 zam alsan yoksul bile sayılmıyorsun. Bu ülkede yoksul sayılmak için 3 maaş bile yetmiyor. Asgari ücrete zam yapsalar ne olacak? Hani eşim de sağ olsun arada temizliğe gitmezse resmen açlıktan öleceğiz. Ben öğrenciyim abi. Şeride şunu okuyorum. Arkadaşlar da buraya geldik. 2 artı 1'e de 8 kişi kalıyor. Ümit de var. 9 kişi kalıyorduk. Daha kaç ay oldu olmadı. Bu online eğitim lagası çıktı. Herkes evine gitti, memleketine gitti. Ben otobüs biletini alamadım, gidemedim. Arıyorum diyorum oğlum, kirayı gönderin. Ben burada aç kaldım. Piçiler diyor bana senden? Bizimle bu alacağımız bile değil. Nasıl ödüyorsan öde diyorlar? Ben de bir çözüm buldum. Odanın birinde kiraya verdim internetten. Bunu böyle şey gibi düşün böyle hani Airbnb gibi düşünün ama genelde çiftler geliyor. Fiyatları da uygun. Seans 100, e, saati saat 100 lira. Geceleri de 500. Dedim bu böyle olmaz. Girdim müdür odasına. Müdür bey dedim benim maaşım yetmiyor. Bana zam yapmanız lazım. %20 yeter mi dedi? Vallahi dedim yeter. Ondan sonra al sana 110, al sana 120 dedi. Adam bana o hareketi yaptı ya. Benim beynime kan sıçradı. Görevimden aklımı talep ediyorum lan dedim. Vurdum kapıyı çıktım. Bana iş mi yok lan? Gider dayısını bulurum dedim. Bulamadım. Ben de ne yapayım? Gittim bir kredi çektim. Ufak şirin bir kafe açtım. Zaten benim hep hayalimdi. Ben tabelayı astım. Bir hafta sonra Wuhan'da bir kelle paçacıda mevzu patladı. Virüs virüs dediler. Ben tabii 4-5 ay direnmeye çalıştım. En son baktım yapamıyorum. Evi sattım. krediyi kapattım. Dükkanda kalırım dedim. Bir ay sonra zaten tüm mekanlar kapandı. Devredemedim. Öyle bir salak çıkmayınca o da gitti. Şu an işte en son sokaklara düştüm. Fakir adam ne yer? Ya yer. Ekmek yer, ya yer, tütün içer. Tütünü yasakladılar lan. Bu kadar mı salaksınız? İş yerinde bir sigarayı 5 kişi dönüyorsun. Hayır, biri görse yanlış anlayacak, altına gideceğiz. 16 sene yatar var ya Şu oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kavga etmeyin. Geç lan. lan! Ne biçim konuşuyorsun lan şerefsiz? Abi evde zevkli yok peynire kapak yok. Çık lan seni. Ya kusura bakmayın, fakir çocuğu işte. Onlar da böyle eğleniyor. Lan buraya böyle bir gitmişler ya. Abi kusura bakmayın, 8 aydır vakit bulamadım. Bir şey ikram edin abi, ne içersiniz? Bir keresinde amcam gelmiş Almanya'dan. Gel lan de sana döner ısmarlıyorum. Gittik. Lan baktım döner etten yapmışlar. Ben de zannediyorum tavuk döner yiyeceğiz. Ne de yapılıyormuş. <laughs> ne bilelim abi biz görmedik ki hiç. Bak sana bir şey diyeyim mi? Türkiye'den az 40 milyon insan et dönerin tadını bilmiyordu. Bak yemin ediyorum. Vallahi aslına bakarsan önce mi daha fakirdim, şimdi mi daha fakirim bilmiyorum. Şimdi cebimde 5 kuruş para yok ama kafam rahat. Bile diye aygara yapıyor. Yok dolar indi, euro çıktı, bana girdi. Benim ne <laughs> de bile değil. İstese dolar eller olsun. Yok ki. Makinenin <laughs> de böyle güzel yanları var. Artık Night'taki NPC'ler <laughs> gibi bütün gün burada duruyorum. Eskiden sanat filmlerine tonla para harcadım fakirlerin hayatını görün diye. Şimdi hayatımı kendisi Nuri Bilge Ceylan filmi gibi olmuş. Bütün gün böyle uzaklara mal mal bakıyorum. Zaten bura Türkiye. Hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şeyler oluyor. Sıkılmıyor. Adama diyorum ki fakirim diyor ki cebinde 2000 liralık telefon var. Al var he var. Ya ben bununla PUBG oynayamıyorum ya. Kasıp kasıp kasılıyor ya. Bu çıktı Adam gerçekten ya. Cep telefonunu zenginlik göstergesi olduğunu falan şey yapıyorlar, savunuyorlar. O röportajlarda görüyorsunuz ya sürekli bir şey konuşuluyor. Bir anda konu cep telefonuna geliyor anlayamadığım bir şekilde. Ya sırf iPhone çıksın diye Çağrı Taner'in bütün çekilişlerine <laughs> anamın bacımı, bütün sıralama diyorum ya. Ya ben malların çocuk adam mıydım? Anlamı şeref kalmadı ya. Telefon mu? Al bu telefonu kırarım. Fakirlerin tek sıkıntısı yetersiz beslenme. Saçım sakalıma bak beslenemediğim yaşayalım. için keçe yok, gibi. Ama adalet mi? yok. Adam mesela köpeğine kilosu 80 liralık mama yediriyor. Onu yesem ben de saçım sakalım parıl parıl olur. Aa bak 5 liralık mama yiyorum. Şurada <laughs> ya belediye de atıyor ya. Ama buna da şükür yani. Bunu da bulamayan var. Eskiden çift çekilmişken kenya kahve olmadan uyanamam diye düşünüyordum. Ama şimdi güneş doğunca sike sike uyanıyorsun. Demek ki keramet kahvede değilmiş. Güneşteymiş. Ya bu zenginler vintage diye eski püskü şeylere dünya kadar para veriyor. Ya benim evin her tarafı vintage. Gel kardeşim çek, al vintage leyen, vintage lavabo, vintage çeşme, vintage çaydanlık. Al vintage sübürge, vintage soba, vintage avrat. Benim evde her şey vintage ama para etmiyor. Abi parasızlıktan kaç aydır boğazımdan et, süt, yumurta, yoğurt hiçbir şey geçmedi abi ya. Resmen vegan oldum ben ya. Bu ülke beni zorla vegan etti abi. Bak abi bak sana göstereyim ne Bak bak. 3 öğün ben abi. Bütün gün adalıyorum abi. Bu yenilir mi ya? Sabah akşam ben bunları yemekten beynim çürüdü gitti benim ya. Abi gençler ölüyor ölüyor. Gençler artık bitti bitti bunlar yüzden abi. Anladın mı? Biz ölüyoruz bitiyoruz. Bize yardım edin abi. Allah aşkına bak bak bak. Bak görüyor musun abi? Bak nasıl dökülüyor? Görüyor musun abi sen bunu? He? Yeter abi biz bittik bittik. benim çalışmıyor artık yemekten ya. ben şimdi sokakta yaşıyorum. Adam bana diyor ki, oturma var. Bana bin lira ceza yazıyor polisler. <laughs> e kardeşim benim evim sokak olduğuna göre ceza yememem lazım benim. Kabaca bir hesap yaptım. Yaklaşık olarak devlette 300-400 bin lira kadar borcum var. Ama zaten ödemeyeceğim için sorun yok. Sabah kadar yazsınlar. Hatta bu polislerin WhatsApp grubunda benim kimliğim dolaşıyor. Kotası da bana ceza yazıyor. Ya yazsın burada bile değil. En fazla size gelirler. Benim de bir tane battaniyem var alamazlar. Çünkü aynı eşyadan iki tane oldu mu birini alabiliyorlarmış. Sıkıntı yok yani. Lan size bırakın lan sosyal mesafe 5 metre uzakta duruyorsunuz. Bu mu mesafe? Tamam anlıyorum kardeşim korkuyorum ama sokakta yatıyorum çok normal. Bak bak 5 tane maske takmış. Kardeşim ben de kokudan rahatsız oluyorum. Mesela yatıyorum suratında bir sıcaklık. Köpek şarı şarı suratıma üşüyor. Sahibi de yavşak demiyor ki oğlum bu insan bunun üzerine işlenmez ya ondan sonra mevzu patlıyor. Hadi goldunlar neyse iki toka çekiyoruz gidiyorlar ama pitbullar anamızı ağlatıyor. Aslında bu devirden güzelliğine biliyor musun? Kendine bir şey dedi bulacağım. Ah ne güzel ekmek elden su gölden rahatına bakacağım. Şahin ben işe gidiyorum. Tamam aşkı Tom. Hadi kolay gelsin. Dikkat et kendine bebeğim. KYK bursuna başvurdum abi. Yemeği, içmeyi, faturayı, maturayı oradan ödüyorum. Bu KYK bursu çık köfte gibi abi. Yerken tatlı, çıkarken anlamı resmen yakıyor. Ama Allah kerim yani artık onu o zaman düşünürüz. Ne bak yani aç mı kalak? Abi iki dakika kessenize, ben kafe bak gelsem bulur mu ya? Yani bir gün Hoş geldin abi. Ali Mingel. Şöyle geçin. Yalnız çekim yapıyoruz da sessiz olsanız olur mu? Kolay gelsin. Ulan zamanında bizim iş yerinde Selçuk diye bir çocuk vardı. Geldi böyle Mahsun dedi bak bitcoin 19.000 dolar olmuş bütün paranı bas. Biraz... Mantıklı ama değil mi ya o da kiralamak falan böyle yer ben bir mantığıyla. <laughs> Sonra 100 dolar yatırım tavsiyesi değildir dedi. Salak i̇şte, kafam dinlemedim onu. Bak çocuk şimdi YouTube'dan paranın koyuyor. Ben de gelmişim burada siko bir şeyin üzerinden size gelip röportaj yapıyorum işte hayat. Vallahi inşallah bugünleri atlatacağız. Business Space Play 2007 atlattıysa inşallah ben de bu dönemler atlatırım diye düşünüyorum. Hayırlısı. Kaldım da onu ne diyeyim kanka ne dememi istiyorsun? Yakaladım muhabbeti. Ne demem gerekiyordu yani orada. <laughs> oğlum çocuk. Lan bu zenginler var ya bunlar bak görüyorum bak milyonluk araca binmiş çek çek o ***larını çek. Buna oğlum çocuk. bunlar hep bize böyle yapıyor. Sırf paketiz diye. <laughs> Üstüm bak ne oldu? Bu ne lan? Nerede lan o zenginlik? Zenginliğe de bakalım. Aa, Berki Prime'de bana hoş, hoş geldin teşekkür ederim. Set. Ee... Wanderer mı? İkinci ayını kutlamış. Şimdi ikinci ay on ay sonra bakalım demiş. İkinci ayımız kutlasın çok teşekkür ederim. Hala arıyor mu? Arıyor galiba ya. Beyaz. Enes. Melih. Alo, bulmadı hala ya. ya okay, okay. Evet evet, alıyor. Ben bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? benden ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, <laughs> ne harnamız kaldı, hiçbir şey kalmadı. acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin olunmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım. Elindeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız ne demiş? Acıma yetime. Küçükken böyle ailece otururduk. Televizyon izlerdik. Ben o filmlerdeki zenginleri görüp işte bak baba büyüyünce ben de böyle şerefsiz olacağım derdim. Şimdi sizin bu çektiğiniz videolar ya onu gören çocuklar beni gösterip işte ben de böyle şerefsiz olacağım diyecek. Şimdi ben kısa yoldan nasıl zengin olurum? Milleti nasıl tokatlarım diye düşünüp duruyordum. Bu bir tane mega holding vardı. 50 liralık siteyi 5000 liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerine iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi bu beni. Dedim ki şu internetten çiftlik miplik olaylarına gireyim. Tam o sırada bizim tosun payya doldu. Kaçtı gitti. Ben kendim bildiğim bileli baba parası yiyorum. Kocamanım da söylüyorum yani ne olacak. Başkasını malım yiyorum. Kaka bu şaka mı ya? Ben bundan önce amcamın Yok. bir tane... Şimdi C olarak evet. çalışıyordum. O oynayalım, oynayalım, sıkıntı yok. Başka mı yok ki aslında abi? Orada <laughs> <laughs> devam ederiz arkadaşlar. Nasıl biz kartopu mu başlattık?